Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün kadınlara müjde diye pazarlanan teklifi konuşuyoruz. Ama saray ve çevresi bu torbanın içine sıkıştırdığı bu müjdeyi hazırlarken kadınlara danışmadı, kadın örgütlerinin fikirlerini almadı, kadınlarla müzakere etmedi. Kadınları dinlemeye bile tenezzül etmeyen bu anlayış, hiç kusura bakmayın ama kadınları da koruyamaz. Ama iktidar sesine kulak tıkadığı kadınları hala koruyabileceği rüyasında. Halbuki siyasi çıkar uğruna İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıp kadınları feda etmek de, bu teklifi hiçbir kadına sormadan hazırlamak da aynı kibir, aynı cambazlık. İktidarınızın kadınlarla mı, kadına şiddetle mi mücadele ettiği belli değil. Mecliste sıfır tolerans sloganları atanlar, tarihin en kalabalık duruşmasının görüldüğü İstanbul Sözleşmesi davasında polis kadınlara şiddet uygulayınca gayet toleranslı. Burada bu teklifle övünürken diğer yandan kadın cinayetlerini durduracağız platformunu kapatma peşinde. Bu hiçbir kadının kanmayacağı bir samimiyetsizliktir. Bu kadınlara düpedüz derdim sizi korumak değil, derdim oy almak demektir. Her şeyi bildiğini zanneden iktidarınız kadınları dinlemeyi de bilseydi bu teklifte çok temel eksiklikler ve yanlışlıklar olduğunu bilirdi. Ancak o zaman toplumsal cinsiyet temelli kadına şiddetin ne demek olduğunu anlayabilir ve fobilerini bir kenara bırakıp kadının cinsiyeti dolayısıyla maruz kaldığı şiddetin önlenmesi için bir adım atabilirdi. İktidarınız dinlemeyi bilseydi artırdık denilen cezaların birçoğunun infaz kanunlarınca yatarının olmadığını bilirdi. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için cezaları artırmanın yetmeyeceğini, uygulamada ihmallerin olduğunu, önleyici ve koruyucu tedbirlerin geliştirilmesi gerektiğini bilirdi. Değerli milletvekilleri, o tedbirler hakkıyla uygulansaydı Hülya Koca çocuğunun gözü önünde otuz kere şikayetçi olduğu kocası tarafından vurulmazdı. İktidarınızın kadın politikası az buçuk işe yarasaydı, kocası tarafından park ortasında güpegündüz bıçaklanan Selma Kılıç bugün yaşıyor olurdu. Polis işini yapsaydı, katili on altı suçtan aranan Asiye Nur Atalay bugün aramızdaydı. Ya Sıla Şentürk, katili on ayrı suçtan sabıkalı, güya denetimli serbest. Bu mu denetim ya? Bu mu koruma?
Hangi birini sayayım gerçekten bilmiyorum. Bu ülkede on yedi yaşında gencecik bir kızın canına kıyan caniye haksız tahrik indirimi verildi ya. Ama teklifinizde toplum vicdanındaki kara leke olan bu haksız tahrik düzenlenmedi bile. İktidarın katillere indirim piyangosu dağıtan adaleti, canice öldürülen Pınar Gültekin'in acılı ailesine hakaretten dolayı dava açılmasına ses çıkarmadı. Hangi adaletten bahsediyorsunuz ya? İnsanların adalete de sizin iktidarınıza da güveni kalmadı. İyi hali düzenledik diyorsunuz teklifte ama kravat indiriminden hiçbir farkı olmayan samimi pişmanlık gibi belirsiz bir ifade getiriyorsunuz. Ya bir açıklar mısınız samimi pişmanlık ne demek? Kime göre, neye göre? Şubat ayında öldürülen yirmi üç kadının yirmi biri şüpheli ölüm ama bu teklifte şüpheli kadın ölümlerine dair hiçbir şey yok. Cezası iki yıl olan ısrarlı takibin nitelikli hali bile şikayete tabi. Yani bir kadın ısrarlı takibin nitelikli halinde bile şikayet etmek zorunda. Şikayet etse de fail yatarı olmadan çıkacak. Peki bu kadınların güvenliği nasıl sağlanacak söyler misiniz? Bir de uzlaşma mırıltılarınız var. Israrlı takipte uzlaşma olmayacak diyorsunuz. Sadece ısrarlı takipte değil, şiddetin olduğu hiçbir konuda uzlaşma olmaz, olamaz ve bunu anlamanız gerekiyor. Aslında anlamanız gereken o kadar çok şey var ki, yani Sayın Cumhurbaşkanı çıkmış Tokat'ta şiddet gören kadına sahip çıktım diyor. İhtiyacımız bu değil ki değerli arkadaşlar. Kadınlar can güvenliği için adalete güvenmek istiyorlar. Tek bir adam iradesine karşı çıkıyorlar. Hele hele kadın erkek eşitliğine inanmayan, kadınlara annelik dersi vermeye kalkışan, İstanbul Sözleşmesi'nden keyfe keder çıkan bir erkeğin onları korumaya kalkışmasını kabul etmiyorlar. Kadınlar bu iktidarı da, bu iktidarın temsil ettiği bu zihniyeti de istemiyorlar. Bu zihniyetin hakiminin takdiriyle, katilinin salıverilmesine, polisinin inisiyatifiyle korunma talep ettiği kocasına teslim edilmesine isyan ediyorlar. En temelde de kadına rağmen kadına koruyabileceğini zanneden bu eril, bencil ve ataerkil zihniyetin düzelmesini istiyorlar. Kadına yönelik şiddetle mücadeleden ve infaz hukukundan ve uygulamadan bir haber bu teklifinizle ancak kendinizi kandırırsınız. Çünkü siyasi cambazlıkla kadınları kandıramazsınız. Kadını koruyacaksanız kadınlara gaz sıkmak yerine, onları yerlerde sürüklemek yerine kadınları dinleyeceksiniz ve o İstanbul Sözleşmesi de geri gelecek, göreceksiniz. Buradan bu yaşamın eşit ve özgür olması için omuz omuza mücadele veren tüm kadınlara selam olsun diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.